Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane yumurta açılışı yapacağız. Ama sonra üç türlü yapacağız. Şimdi hemen açıyoruz. Açsana anne.
Tamam. Bakalım ne çıkacak? Merak ediyor musun sen de benim gibi?
Evet. Şimdi önce o bu.
Bakalım şimdi hangisi çikolatalı tarafıydı? Tamam, bunu ayırıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Genelde hep aynı şeyler çıkıyor değil mi? Bakalım bu sefer bizde olan bir şey mi çıkacak?
Önce çikolatayı yemeyeceğiz. Önce oyuncağa bakacağız.
Aa, sanki farklı mı anneciğim?
Bizimkinden aynı var.
Daha önce bundan çıkmadı diye hatırlıyorum ama çıkmış mıydı daha önce?
Sıkı bak.
Aa evet, çıktı.
Yakından gösterebilir misin? Dövüşçü mü o?
Elime koy istersen bir gösterelim arkadaşlara.
Dövüşçü değil mi o? Ben bu dövüşçüyü çok seviyorum. Bize farklı rengi vardı bunun.
Bir de bunun neyi olmalı? Çıkartmaları olması lazım yüzü ve gözü için, değil mi?
Ben yaparım çıkartmaları.
Tamam, sana bırakacağım zaten.
Arkadaşlar bir gösterebilir misin ne çıktığını? Bir yakından görsün arkadaşlarımız.
Aynası için dur şöyle yapalım.
Sarpingen. Annesi bir gösterebilir misin ne çıkmış?
Evet arkadaşlar, şöyle bir oyuncak çıktı. Şimdi Sarp bunun stickerlarını yapıştıracak.
Şimdi
Evet, maymunu oraya. Yüzü de savaşçının.
Ha, bu safarici galiba. Safarici orada yatıyor.
Evet.
Bizim eve geldiği için mutlu olabilir mi sence bu oyuncak?
Biz bununla nasıl bir oyun kurabiliriz sence?
Arkadaşlar bunlarla oyunlar yapalım mı?
Hı hı.
Sarp arkadaşlarla konuş ara sıra ama. Onlar... Hı.
takıyoruz aynasını adamın.
O ayna mı?
Evet.
Sence o ne işe yarıyordur Sarpingen?
Bakmaya.
Bence o büyüteç, ayna değil. Yani adı ayna, sen bilmiyorsun galiba. Yani ayna diyorsun ama büyüteç galiba o. Bence o keşfeden bir safarici. Dedektif mi acaba?
Bakmak ister misin büyütücüsünden?
Bir şey söyleyeceğim. Renkleri çok güzelmiş. Arkadaşların ne renk olduğunu söyler misin onun kıyafetlerinin ve adamın?
Yeşil ve turuncu.
Ve evet arkadaşlar, bilginiz olsun. Yeşil ve turuncu. Sarp'ın en sevdiği rengi bilenler altlara yorum yazsın, tamam mı?
Yeşil yazın.
Hayır söylemesiniz Sarp, merak etsinler. Büyütecimizi bulduk arkadaşlar.
O zaman hoşça kal diyelim mi?
Hemen takarım.
Yere düşen bir şey olursa bence yıkayın, tamam mı arkadaşlar?
Şimdi arkadaşlar çikolata yemeği sorusu yapıyoruz şimdi.
Çikolatanın da açılışını yapalım.
Suratını da böyle bir çekemedim ama size arkadaşlar suratını da göstereyim. Evet. Çok değişik bir karakter. Elinde de büyüteci var.
Açıyor.
Ve çikolata açıldı arkadaşlar. Bu çikolatanın içerisinde iki tane içi dolgulu çikolata çıkıyor.
Çikolatası açıldı.
Kinder çikolata hani En kalitelilerinden biri diyebiliriz değil mi Sarp? Yine de çok çok tavsiye ettiğimiz şeyler değil arkadaşlar. Yani arada bir yiyebilirsiniz.
Çok fazla abur cubur yemeyin çocuklar.
Aynen, abur cubur çok faydalı değildir ama öyle arada bir bazen ödül niyetine de olabilir.
Evet.
Çok canınız çekerse olabilir. Annenizden isteyebilirsiniz veya babanızdan. Ama Sarp söyler misin sen de çok fazla abur cubur?
Ama yemek yapanlar olmaz.
Evet. Yemek yemeden çikolata yemiyoruz.
Tabii ilk önce
Önce yemeğimiz, sonra çikolatamız.
arkadaşlar bizde böyle birçok karakter var. Sarp bunları biriktiriyor. Değil mi Sarp? Arkadaşlara başka bir şey söyleyecek misin?
Çikolata lezzetli mi?
Kimsenin canı çekmesin arkadaşlar.
O zaman bize afiyet olsun. Size de iyi akşamlar.
Bye bye.
Görüşmek üzere.
Sarpingen bir el salacak mısın arkadaşlarına?
Sarp'cığım.
Bye bye.
Ama bak bir arkadaşların gözüne içine bakarak söyle. Bay bay, sizleri seviyorum.
Bye bye.
Seviyorsan sevdiğini söyle.
Sizi seviyorum.